Arkadaşlar selamünaleyküm. İnşallah bugün size Yeni Orman Köyü Camisi'nin tanıtımını yapacağım. Allah nasip ederse tabii. Yeni Orman Köyü sevgili arkadaşlar. Adapazarı'ndan gelirken Çökekler, Budaklar, Çatalköprü ve Ormanköy'e giderken işte Ormanköy, Yeni Ormanköy yani. Muhteşem bir cami. Yol üstünde gelen gidenin sevgili arkadaşlar uğrak olduğu bir yer. Akyazı Belediyesi'ne bağlı burası. Akyazı'ya bağlı. Akyazı Belediyesi'nin de bu camide büyük bir hizmeti vardır sevgili arkadaşlar. Tek minareli, tek kubbeli, hemen kubbelerin kenarlarında, ön taraflarında görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar, ufak e, kubbecikler, yani armudi diyebiliriz veyahut da kaşık e, kubbe diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Böyle bir cami bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılmış. E, çok güzel. Allahu Teala razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan, hizmet edenlerden. E, bu arada e, biraz sonra göreceksiniz cami bahçesinde dernek başkanının nasıl çalıştığını, hizmet ettiğini de İlyas abi, onu da şimdi sizinle tanıştıracağım. İnşallah böyle bir cami. E, caminin tek minareli, çift şecereli sevgili arkadaşlar. En üstünde alemi, altında küllahı, petek, e, çift şecereler. E, güzel de bir cami sevgili arkadaşlar. Dedik ya cami güzel olsun ama cemaati de güzel olsun. Bizim bu caminin sevgili arkadaşlar Yeni Orman e, Köy Mahallesi'nin camisinin sevgili arkadaşlar cemaati de oldukça güzel. Hadi bakalım şimdi bir de içeriden kendisini görelim. Evet, caminin bahçesi burada görüldüğü gibi. Hemen arka tarafında lojmanı var sevgili arkadaşlar. Şurada erkekler için bir e, sevgili arkadaşlar tuvalet, hanımlar için ayrı bir tuvalet yapılmış. Üst katında Kur'an kursumuz var. Elhamdülillah. Burada kapalı kamelyamız var. Böyle bir yer sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi içini ziyaret edeceğiz, içini göreceğiz. Arkadaşlar bu bahçe tanıtımını yaparken tabii burada şu anda dernek başkanlığına da e, denk geldim. Şimdi onunla da bir e, görüşelim, tanışalım. Bakın bir dernek başkanının nasıl çalıştığını, Allahu Teala razı olsun, ne yaptığını şu anda görün sevgili arkadaşlar. İlyas abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Hayırdır abi?
Çevre Düzenlemesi camiyle ilgili.
Maşallah. Siz buranın dernek başkanısınız.
Evet.
Maşallah. Allahu Teala gayretlerinizi artırsın.
Hoş geldin abi, sefa geldin. Amin.
Dernek e, yönetim kurulu, yönetim üyeleri falan var.
Amin. Evet. Var hepsi.
E, faaliyetleriniz nasıl abi?
Resmi olarak var.
E, camiyle ilgili.
Vallahi gereken hizmeti yapmaya çalışıyoruz. Şu anda başta düzenlememiz var.
Maşallah.
Köyümüzde, mahallemizde doğalgaz geldi. Doğalgaz tesisatla şimdi doğalgazla ilgili çalışmalarımız var.
Caminin içine.
Camiyle ilgili tarih şu ana kadar yoktu.
Şu ana kadar yok değil mi abi? Anladım. Abi e, üst katta Kur'an kursu var herhalde.
Orası evet.
Kur'an kursu.
Orası Kur'an kız Kur'an kursu diye geçiyor.
Anladım. İmam lojmanları arka tarafta herhalde.
İmam Rızvanı ayrı.
He, caminin arka tarafında.
Caminin iki, iki hane ötede.
Anladım. Biraz önce bahsetmiştim.
Evet.
Maşallah. Bu da sizin mahdum mu?
Ya bu <laughs> benim oğlum.
Oğlan mı? Maşallah. Allah-u Teala e, hayırlı eylesin.
Amin cümle evlatlarımız.
Çok güzel bahçe. Şimdi bir de içeri abi biz e, dediğim gibi YouTube'da Biz Camideyiz kanalından geliyoruz. Yüzün üzerinde Sakarya'da e, camimizin tanıtımını yaptık. İnşallah buranın da böyle tanıtımını yapmış olalım. Müsaade ederseniz içinde bir çekimini yapalım.
Tabii tabii daha e, montalama ve tadilat boya işlerimiz var. Yukarıdan e, akıtan kırk beş elli yıllık cami olduğu için su alan yerler var.
Anladım.
Kubbelerin de inşallah Allah nasip ederse onlara da bir maddiyat sözümüz oldu.
Köylü destekliyorum abi. Nasıl?
Şimdi sağdan soldan vatandaşlar Allah razı olsun.
Maddi olarak. He, gelen giden veriyor değil mi?
Her, her Allah rızası yapılan herkesten Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bu, bu işler hayır işi, Allah rızası için yapılan.
Evet. Allah sizden razı olsun.
Amin. Çünkü
Yani siz de az fedakarlık yapmıyorsunuz. Bu çamurun içinde bakın. Arkadaşlar işte bu hizmet böyle bir şey. Yani dini İslam'a hizmet böyle bir şey. Hiçbir menfaat gözetmeksizin bakın neler yapılıyor. Ee, abi memnun oldum. Görüşürüz inşallah.
Allah'a emanet ol. Allah güzellerle karşılaşsın.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Sağ ol abicim.
Allah niyetinizi kabul etsin hocam.
Teşekkür ettim. Sağ olasın. Hayırlı günler.